Takvimler 25 Ekim 1993 yılını gösteriyordu. Terör örgütü PKK Erzurum'un Çat ilçesine bağlı Yavi köyünü kana buladı.
Üzerimize bir toz serptiler. Silahları seriye alın, atış serbest. Daradılar işte. Daramada da zaten babam şehit oldu, amcam şehit oldu. Bir amcam da sakat kaldı. 7 kurşun da ben yedim, kollarımdan sakat kaldım.
PKK'lı teröristler en kanlı katliamlarından birini bu köyde yaptı. Asker kıyafeti giydiler. Beldenin haberleşmesini keserek bulunduğumuz bu kahvanede topladıkları 33 kişiyi acımasızca katlettiler.
Herkes kendi cenazesini çıkarmaya çalışıyor. Herkes işte kendi cenazesini götürüyor. Köylünün de bütün toplanan insanların yaralılar var. Onları nasıl ileriye götürürüz, nasıl kurtarırız? Herkes de bir mahşeri kalabalık. Herkes sağa sola koşuşturuyor.
Kahvehanede oturan köy sakinleri üzerlerinde asker kıyafeti olan teröristlerden şüphelenmedi. Gözü dönmüş caniler bir süre sonra gerçek yüzünü gösterdi.
Dedi ki sandalyeler, masalar toplayın. Biz bir hüviyet kontrolü yapacağız dedi. Hüviyetine bakacağız. O arada çıktı asker üstleri zaten onlar. Biz dedik bunlar askerdir zaten, kontrol yapıyorlar. O arada bunlar bir iki konuşuk yaptılar işte bir şeyler, bir toz attılar bize. Toz attığı gibi o akıl o sıra gitti. Hiç kimse de yok. Baktım ki ölmeyeceğim, üstümde dolu gibi mermi yağı, meğer boş kovanla benim dalıma düşürmüş, yakınmış.
Hainler köyden kaçtıktan sonra evlerden feryatlar yükselmeye başladı. Kimi babasını, kimi eşini, kimi de nişanlısını şehit verdi o kara günde.
İstersen 100 sene yaşa, son ömrün son dakikasında gelse sorsalar benim için yine aynı o an o saniye. Çayıra gittiğimde, tarlaya gittiğimde, tek kaldığımda hiç aklımdan çıkmadı.
Üzerinden 31 yıl geçti ancak acılar ilk günkü gibi taze. Terör örgütünün gerçek yüzüne tanıklık eden Yavi halkı katliamı bir gün olsun unutmadı ve acıyı yüreklerinde hissediyor.
Katliamda hayatını kaybedenler her yıl köy şehitliğindeki mezarları başında dualarla anılıyor.